Günümüzde Avrupa emperyalizminin hedefi olan Libya'da yüz yıl önce de bir var olma savaşı yaşandı. Mısır'da İngilizlere, Cezayir'de Fransızlara, Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı birlikte savaşan iki dost milletin hikayesiydi bu. Osmanlı'nın en sadık vilayeti olacak Trablusgarp, vakti zamanında Kanuni Sultan Süleyman'dan Haçlılara karşı yardım istedi. bin beş yüz elli bir yılında denizcilerimiz tarafından Malta şövalyelerinden kurtarılarak Osmanlı'ya kendi istekleriyle katıldılar. Bölgeye yerleşen Yeniçeriler ve Leventler evlilikler yaparak Kuloğlu denilen bir sınıf meydana getirdiler. İtalyanlar bin sekiz yüz yetmiş yılında milli birliklerini sağladılar. Avrupalı devletlere göre sömürgecilikte hayli geç kalmışlardı. Cezayir ve Tunus'u Fransızlar, Mısır ve Sudan'ı İngilizler işgal etmişti. İtalya, Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da bulunan son toprağı Trablusgarp'a gözünü dikti. İtalyan milliyetçileri burayı Tanrı tarafından kendilerine bahşedilmiş topraklar olarak nitelendiriyorlardı. Yıllar öncesinden edindikleri kapitülasyonlar ile bölgede hastaneler, okullar, gazeteler ve bankalar açarak etkinliklerini artırmaya çalıştılar. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin girdiği savaşlardan mağlup olarak ayrılması sonucu imzaladığı ağır anlaşmalar ile yabancı devletlere vermiş olduğu kapitülasyonlar sonucu yaşadığı siyasi ve ekonomik zorluk her geçen gün katlanarak artıyordu. bin dokuz yüz sekizde İngiliz ve Rusların Reval görüşmelerinde Osmanlı Devleti'ni paylaşmaları, ardından yönetime karşı gerçekleşen isyanlar, ikinci Meşrutiyet'in ilanı, Sultan Abdülhamid Han'ın tahttan indirilmesi, ardından otuz bir Mart ayaklanmalarıyla Osmanlı Devleti hayli karışık günler yaşıyordu. Meşrutiyet'in ilanından sonra Avusturya Bosna Hersek'i ilhak etti. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Yunanistan hukuken Osmanlı'ya ait olan Girit'i topraklarına kattığını duyurdu. İttihat ve Terakki meşrutiyet ile devletin dağılmasını önlemek isterken kendilerini dağılmanın ortasında buldular. bin dokuz yüz on yılında İtalyan desteğiyle başlayan Arnavut isyanı zorla bastırıldı. Yine İtalyanların desteklediği Asir'deki Seyit İdris ayaklanması ve Yemen'deki İmam Yahya ayaklanmaları da çok şiddetli olmuş, Osmanlı Devleti'ni oldukça yıpratmıştı. Trablusgarp'taki askerlerimizin birçoğu Yemen'e gitmek zorunda kalmıştı. Yıllardır hazırlık yapan İtalya artık harekete geçebilirdi.
İtalyan milliyetçileri Trablusgarp ve Bingazi'nin Roma İmparatorluğu'nun toprağı olduğunu, bu yüzden kendilerinin alması gerektiğini söylüyordu. İtalya Başbakanı Giovanni Giolitti gerçek savaş ve ilhak ile bu işi çözeceğini dile getiriyordu. İtalya Osmanlı'ya bir nota gönderdi. Bu notada İttihat ve Terakki Cemiyeti üyelerinin Trablusgarp ve Bingazi'de yaşayan halkı İtalyanlara karşı kışkırttığını, bölgede yaşayan İtalyan halkın bölgeden kaçmak istediğini bildiriyordu. İtalya gönderdiği ikinci notada Osmanlı'nın geri kalmış Trablusgarp ve Bingazi'de hiçbir şey yapmadığını, bölgeye İtalya'nın medeniyet getirmesinin zorunlu olduğunu bildiriyordu. Osmanlı hükümetinden istediği yanıtı alamayan İtalya, Avrupalı devletlerin izniyle yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on bir'de Osmanlı'ya resmen savaş ilan etti. İtalyanlar Trablusgarp seferine basit bir Akdeniz gezisi olarak bakıyorlardı. Osmanlı'nın buradaki askeri gücü kara ve deniz bağlantısı sağlayamadığımız için oldukça zayıftı. Toplam asker sayımız üç bini geçmiyordu. Güçlü bir donanmaya sahip İtalyan gemileri Akdeniz'de dolanıyordu. İngilizler tarafsızlığını ilan ettiği için Mısır'dan geçmek olanaksızdı. Harbiye Nazırı Mahmut Şevket Paşa, İtalyanlar saldırıya geçerse karşılık verilmesini, iç kesimlere çekilerek yerli halk ile birlikte mücadele edilmesi gerektiğini az sayıdaki Osmanlı askerlerine bildirdi. Osmanlı asker gönderemese de vatansever yiğit subayları vardı. Onlar gizlice bölgeye gelerek dağınık ve yerel kuvvetleri teşkilatlandıracaklardı. Bu subaylar arasında kimler yoktu ki? Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Harbiye Nazırı ve Başkomutan Vekili olacak olan Binbaşı Enver Bey. Kutül Amare Zaferi'nin mimarı Enver Bey'in amcası Binbaşı Halil Bey. Sonradan Kafkas İslam Ordusu Komutanı ve Bakü Fatihi olacak Enver Bey'in kardeşi Teğmen Nuri Bey. Cumhuriyetimizin kurucusu Kol Ağası Mustafa Kemal Bey. Cumhuriyet devrinin başbakanlarından Binbaşı Ali Fethi Bey. Teşkilat-ı Mahsusa'nın en önemli isimlerinden olan Süleyman Askeri Bey'den tutun da Kuşçubaşı Eşref'e kadar herkes oraya gitmek için kimliklerini ve giyimlerini değiştirdiler. Hepsinin yolculuğu zorlu ve bezdirici oldu. Enver Bey on bir Ekim bin dokuz yüz on bir tarihindeki mektubunda Trablus zavallı memleket kaybetti şimdilik. Kim bilir belki de ebediyen. Peki o zaman niye gidiyorum? İslam dünyasının bizden beklediği bir ahlaki görevi yerine getirmek için diyordu. otuz Eylül tarihinde İtalyanlar kırk bin kişiyle karaya çıkmaya başladılar. İtalyanlar sahil boyunca Zaviye, Zanzur, Zuvare, Trablus, Homs, Mısrata, Derne, Bingazi ve Tobruk bölgelerine çıkarma yaptılar. üç Ekim'de Trablus teslim edilmeyince İtalyan Deniz Kuvvetleri şehri bombalamaya başladı. beş yüz askerin bulunduğu Trablus Kalesi direnmeye çalışsa da buradaki kuvvetler on beş kilometre kadar içlere çekildiler.
altı Ekim'de Trablus düştü. İtalyan kuvvetleri Derne, Tobruk, Homs ve Bingazi'ye karşı harekete geçmişlerdi. dört Ekim'de Tobruk düştü. Derne'de güçlü bir Türk direnişiyle karşılaşsalar da on sekiz Ekim'de Derne'de düşmüştü. yirmi Ekim'de İtalyanlar Homs ve Bingazi'yi de işgal ettiler. Yerli halk dağınık halde silahlanarak Türk askerine destek vermeye başlamıştı. Devam eden günlerde İtalyan kuvvetleri ağır kayıplar verdiler. yirmi üç Ekim'den sonra İtalyanlar ihanet suçlamasıyla yakaladıkları sivil insanları idam ettiler. Gönüllü subayların bölgeye gelerek yerli halk ile direnmesi İtalyanların hesabında olmayan bir durumdu. İlk çıkarmada işgalci İtalyanlara karşı Osmanlı birlikleri Trablus'ta iki bin sekiz yüz, Bingazi'de bin iki yüz kişi civarındaydı. Kısa sürede on binden fazla mücahit Osmanlı'nın yanında yer alarak savaşmaya başlamıştı. İtalyan kuvvetlerinin sayısı ise yüz bini geçiyordu. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz on bir'de Osmanlı toprakları üzerinde uçan İtalyan yüzbaşı Carlo Piazza tarihteki ilk askeri keşif uçuşunu gerçekleştirdi. bir Kasım'da Giulio Gavotti uçağıyla Libya'daki Osmanlı kuvvetlerine bir hava saldırısı düzenlemiş ve bu saldırı ilk hava saldırısı olarak kayıtlara geçmiştir. Hava savunma silahı olmayan Türk askerleri ise tüfek atışlarıyla bir uçağı düşürmeye başarmıştır. Bu da tarihte bir savaşta düşürülen ilk uçak olmuştur. Bugün ise o ataların evlatlarının insansız hava araçları yaparak savunma sistemlerini imha etmesi de tarihin güzel bir cilvesidir. Osmanlı subayları bölgeye geldikten sonra nüfus ve güç sahibi Senusi tarikatı ile irtibata geçtiler. Libya'daki Türk subaylarına en büyük destek Şeyh Ahmed Şerif Es-Senusi'nin başında bulunduğu Senusiye tarikatından gelmiştir. Ahmed Şerif İtalyanlara karşı mücadelede Türk subaylarına yardım etmiş ve yerel halkın teşkilatlanmasında oldukça önemli bir rol oynamıştır. Savaş sırasında Senusi zaviyelerini ziyaret eden Enver Bey ve Mustafa Kemal Bey çok sayıda gönüllü toplamaya başarmıştır. Trablusgarp'ta yerel aşiretlerin yönetimlerini idare eden Ömer Muhtar da kendisine bağlı birliklerle direnişe katılmıştır. Mustafa Kemal Paşa'nın ilk görev yeri Calut kazasıydı. Burada Senusi tarikatı ile görüşerek direnişe yardım etmelerini istedi. Senusi Şeyhi tarikatı ile birlikte mücadeleye katılmakla beraber cihat ilan etti.
Bu ilan Trablusgarp'ta geniş yankı uyandırdı. Mustafa Kemal bölgede komutayı ele alarak yirmi iki Aralık'ta Tobruk Muharebesi'ni kazandı. Tepeler düşmandan geri alındı. Düşman püskürtüldükten sonra Derne'ye harekete geçti. Buradaki muharebeler sırasında on altı Ocak bin dokuz yüz on iki taarruzunda gözünden yaralandı. Bir ay kadar Hilal-i Ahmer Hastanesi'nde tedavi gördü. İyileşmeden cepheye tekrar döndü. on bir Mart'ta Derne komutanı oldu. bin dokuz yüz on iki Ocak'ta karaya çıkan İtalyan askerlerinin sayısı yüz kırk bini bulmuştu. Bingazi'de on altı bin, Trablus'ta ise on bin Türk ve Trablus askeri omuz omuza mücadele veriyorlardı. Gönüllü subaylar tarafından teşkilatlanan yerel halk etkili bir savunma yapıyor, hatta ani taarruzlarda İtalyanlar ağır kayıplar veriyorlardı. Enver Paşa Bingazi için buraya geldiğimde dokuz yüz çöl savaşçısı buldum. Şimdi ise elimin altında on altı bin talimli asker var diyordu. Cephe bölgesi üçe ayrıldı. Trablus komutanlığına Albay Neşet Bey, Bingazi komutanlığına Kurmay Binbaşı Enver Bey, Derne komutanlığına Kurmay Binbaşı Mustafa Kemal Bey geçti. Kıdemli Yüzbaşı Halil Bey, Homs ve Mısrata'da görev üstlendi. Bölgedeki Bedevi kuvvetlerin komutanlığını Eşref Kuşçubaşı Bey yapıyordu. Deniz kuvvetleri ve hava kuvvetleri tarafından desteklenen İtalyan Kara Ordusu, Trablusgarp, Bingazi, Tobruk ve Derne'nin kıyı şeridinden iç kesimlere on kilometrelik bir alanı altı ay boyunca aşamadılar. Trablusgarp cephesindeki savaşlarda bölgedeki topluluklardan Cevahat kabilesi, Tavurga aşireti ve bölgedeki Türklerden olan Kuloğullarının yanında Senusiler Osmanlı Devleti'nin yanında yer alarak büyük fedakarlıklar gösterdiler. İtalyanlar uçak ve büyük balonlar ile keşif ve saldırı harekatlarına devam ettiler. Trablusgarp'ı aşamayacağını anlayan İtalyanlar savaş alanını genişleterek Osmanlı'yı zor durumda bırakmak istediler. Savaşı Kızıldeniz, Beyrut, Çanakkale ve Ege adalarına taşımaya güçleri vardı. İtalyan donanması yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on ikide Kudüs'ün kapısı olan Beyrut limanını ve şehri bombaladılar. Çanakkale Boğazı önlerine gelerek ablukaya aldılar. Mayıs ayına kadar savunmasız durumda olan Rodos ve on iki adayı işgal ettiler. on sekiz Temmuz'da Çanakkale'ye ikinci saldırılarını gerçekleştirdiler. İtalyan gemileri Kızıldeniz'de de etkinliklerini artırdılar. Osmanlı limanlarını bombalıyorlar, Yemen isyanına destek veriyorlardı. İtalyanlar hakim oldukları bölgede tam hakimiyet sağlayamıyor, düzensiz kuvvetlerin gece baskınlarıyla sürekli kuşatma altında tutuluyordu, ağır kayıplar veriyorlardı. İtalyanlar da bunun acısını sivil halktan çıkarıyordu.
Türk subaylar ve yerel halk birlikte hareket ediyor, birbirlerine karşı sevgi gösteriyorlardı. Hatıralarda Enver Paşa için şunlar yazılıdır. Enver Paşa'yı Tunus'tan Mısır'a kadar herkes bilir, gönülden sever, sayar ve Enver Paşa'ya sonsuz güvenirdi. Türkleri yanlarında görmekten ve Türklerin başlarında kumandan olmasından sonsuz mutluluk ve huzur duyarlardı. Sahrada çobanın ve deve kervanı sürücüsünün uzun uzun çektiği yaleller arasında dört kelime duyulurdu. Yaşa, yaşa Enver Paşa. Kızıldeniz ve Doğu Akdeniz'de Osmanlı aleyhine gelişen olaylar, Balkanların hayli karışık olması, İtalyan donanmasının Çanakkale Boğazı üzerinden İstanbul'u tehdit eder hale gelmesi, Rodos ve on iki adanın işgali ile Batı Anadolu'nun tehlikeye düşmesi gibi sebeplerle Osmanlı barış yapmak zorunda kaldı. Trablusgarp'ın şanlı direnişi barış görüşmelerinde Osmanlı'nın elini kuvvetlendiriyordu. Lakin sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide Karadağ Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. Osmanlı'nın acilen Balkanlarda tedbir alması gerekliydi. Bu nedenle İtalya'nın istedikleri kabul edilerek anlaşma yapılmak zorunda kalındı. on sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide Uşi Antlaşması imzalandı. Bu anlaşma ile Osmanlı'nın bölgedeki üç yüz altmış yıllık hakimiyeti son buldu. Afrika'daki son toprak parçamızı da bu şekilde kaybetmiş olduk. Gönüllü subaylardan Enver Paşa ve Mustafa Kemal Paşa geri dönmek zorunda kaldılar. Osmanlı bölgeden kültürel ve dini olarak kopmamak için padişah tarafından görevlendirilecek dini bir görevli, İtalyanların denetimiyle sultan naibi olarak görev yapabilecekti. Gönüllü subaylar ve yerel halk direnişe devam etme kararı aldılar. İtalya'da Mussolini'nin iktidara gelmesinin ardından Libyalılara tutumları çok daha fazla sertleşti. Bölgede direnişin devam etmesinde özellikle Senusi tarikatının payı çok büyüktür. Trablusgarp'taki direniş yaklaşık yirmi yıl boyunca devam etmiş, İtalyanlar burada tam bir hakimiyet kuramamıştır. Ahmed Şerif bin dokuz yüz on beş yılında kendine bağlı insanları Osmanlı'nın yanında Birinci Dünya Savaşı'na sokmuştur. Alman denizaltılarıyla Kuzey Afrika'ya taşınan Teşkilat-ı Mahsusa üyeleri Senusilerin desteğiyle beraber çalışarak direnişe devam ettiler. Enver Bey'in kardeşi Nuri Bey Afrika grubu komutanlığına getirildi. Ahmet Eşşerif, Türk halkına olan inancını ve bağlılığını ölümüne kadar koruyarak tüm cemaatine sonuna kadar Türklerle ittifak halinde kalmalarını tavsiye etmiştir. Enver Paşa'nın davetiyle bin dokuz yüz on yedide İstanbul'a gelen Şeyh Senusi, Sultan Mehmet Vahidettin'in cülüs töreninde Hazreti Ömer'in kılıcını padişaha kuşatmıştır.
Daha sonraki yıllarda Anadolu'ya geçerek milli mücadeleye destek vermiştir. Osmanlı döneminde tam eşitlik ilkesine göre yaşayan Libyalılar İtalyan işgalinden sonra ikinci sınıf vatandaş oldular. Öyle ki Senusi Şeyhi İdris liderliğinde Libyalıların bağımsızlığının onaylandığı bin dokuz yüz elli birde yüksek öğrenim görmüş bir doktor, dişçi ya da öğretmen yoktu. Libya'nın saygın tarihçilerinden Ali Mustafa el-Mırsati, İslam dünyasının yüzyıllardır doğu ve batısındaki Müslüman ülkeleri koruyan Türk kuvvetleri ve Türk deniz gücü olmuştur. Bu ortak bir mücadeledir. Birbirine geçmiş temiz kandır sözleri tüm yüzyılı anlatan sade bir cümledir.
Bak bulutlar geçiyor üstünden, kaldır başını. Bak bulutlar geçiyor üstünden, kaldır başını. Al mendili sende kalsın, sil yaşını. Oh, memleket sevdana yürek gerek. Aysız gecelerde kumrular ağlar içinde. Aysız gecelerde kumrular ağlar içinde. Sözlüysek de uzakların yoluna, of, öleceğiz doğduğumuz toprakta, of. Memleket sevdana yürek gerek.
Aysız gecelerde kumrular ağlar içinde. Sözlüysek de uzakların yoluna, o öleceğiz doğduğumuz toprakta.